Böyle olmaz. Yani ben çok yoruldum. Ya daha öğlen oldu, öğlenden bittik. Ya sizin dükkan akşam bir de çok daha kalabalık oluyor.
Ay biliyorum vallahi, sorma Zola. Ben de perişan oldum. Hayır yani babam olmadan biz bunun üstesinden gelemeyiz akşam ya.
Abla ben istifa ediyorum. Hem iş hem okul aynı anda yürümüyor.
Allah aşkına otur sen de Ayşe ya. Seni de kovacak şimdi kapının önüne. Vallahi gözünün yaşına falan da bakmaz.
Ne yapsam ben ya? Kendimi yatılı okula falan mı yazdırsam?
Ayşe sen gidersen biz ne yapacak? Azra, ne yapacağız?
Hı. Bilmiyorum Zola. Bilmiyorum, görüyorsun işte baba bile dedirtmiyor kadın.
Kalk kız! Ne oturup duruyorsunuz? Daha akşam servisi için hazırlık yapılacak. Hiçbirinizden memnun değilim ha. Her şey sizin yüzünüzden berbat oldu.
Anne, yani eksiyiz, yetemiyoruz. Ne yapalım daha?
Yeteceğiz efendim, yeteceğiz. Yeteceğiz. Dik dur. Ben Nuriye beceremedi dedirtmem.
Ne demek gelmiyor? Ha ne demek gelmiyor? Demek kocanı buldun ama dükkana getirtemedin öyle mi? Yazıklar olsun be. Vallahi yazıklar olsun. Hani sana çok aşıktım. Kocanın sana olan aşkı bu muymuş? Hı?
Ay ne alakası var anne? Bir kere kocam buhran geçiriyor benim. Biraz anlayış lütfen.
Hiç anlayış falan yok. Ne işinde olursa olsun. Ne yapacaksın? Edeceksin kocanı şu ocağa getireceksin o kadar.
Tamam.
Ahmet Efendi bana bak. Lan oğlum sen bu dükkanda şu ocağın başında bir gün kebabın yandığını gördün mü? Oğlum sen nasıl kebapçısın lan?
Ya anne ben kebapçı değilim. Sen öyle sanıyorsun ama ben bu işten anlamıyorum ya.
Affedersiniz hangi işi becerebiliyorsunuz acaba? Ha? Oğlum lan senin yedi sülalen kebapçı. Sen nesin? Ha sen nesin? Ha okulunu bitirip de vali olduğunda benim haberim yoksa özür dilerim Ahmet Efendi.
Of anne ya.
Ha? Charlie geç şuraya. Lan sen bugün ne yaptın lan? Kırmadığın tabak, çanak, bardak, çömlek kalmadı lan. Oğlum sen beni batırmak mı istiyorsun?
Ama ben de ahtapot değilim ki Hacer anne. Bende var iki tane el. Sen buraya 10, 15, 20 tabak koyunca ben ne yapayım?
Tamam sus. Bana bakın. Ayağını düzelt. Nizami dur. Akşama aksaklık istemiyorum. Gözünüzü dört açacaksınız. Eğer bir tane müşterinin şuradan kalkıp gittiğini görürsem sizi yakarım. Anlaştık mı?
Sinirim çok bozuldu. Akşama mümkün değil, yetişmeyecek. Şu ikisiyle, bu ekiple mümkün değil yani. Biri etleri yakar, biri tabakları kırar. Ah Esi tam zamanında gittin ya. Of!
General Hacer bana çok kızdı. Acaba tabakların parasını benden keser mi?
Aman yok kesmez. Sen bir daha kırma diye öyle söyledi. Sen de kırma.
Garson değilim ki ben.
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Babam gerçekten bu dükkanın bel kemiğiymiş. Yani ilk günden yokluğu belli oldu.
Kemik.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız.